İşte ekonomik kriz, dış politika krizi şimdi de işte çok daha sert biçimde hala içinde olduğumuz ve bir süre daha içinde olacağımız korona krizinin kendiliğinden siyasi sonuç üretmesini beklemiyorum. Bunu dünyada da beklemiyorum, Türkiye'de de beklemiyorum. Ama bu geçici durumun normalden daha fazla uzamış olan geçici durumun güvence yaratan bir siyasi pozisyon oluşturmadığını düşünüyor Ve bunun cevabının da işte yani Davutoğlu'nun ya da e, Babacan'ın ya da diğer şu andaki mevcut e, diğer ma, klasik muhalefet partilerinin şu andaki muhalefet perspektifinden üreyen bir cevabı yok. Bu çok ciddi bir kilitlenme aslında ülkemizde bir siyasi tıkanma hali, bir dur hali, katatonik bir hal. Fakat bu özellikle iktidar cephesinde oluşan bu çatlaklar ya da güncel gelişmeler, şöyle bir hissiyatı beslemeye başladı diye düşünüyorum. Bu özellikle ikinci çember diyebileceğimiz bu soylu tartışması da bunun içerisine girdi ama daha çok aile e, efradı üzerinden yoğunlaşan tartışmalar bu temel anlatıyı yani Türkiye'nin bekası bu iktidarın bekasıyla mümkündür şeyini bozan en önemli nokta.